Ne diyordu ayet? Bu ayeti diyor ki bunun Arapçasına bak. Orada farklı bir anlam var. Orada bir farklı anlam var. İşte şu ayet, bu çevirilere ne bakıyorsun sen? Diyanet çevirisi o. Diyanet çevirisi. Sen onu okunca Arapça olarak okuman lazım. Arapça anlayacaksın. Öyle mi? Arapça olarak anlayacaksın. Peki Arapça okuyana dayıya bir sorun arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Yani bunun Arapçasına bakmak lazım diyen amcaya veya bir X kişi kim bunu size anlatıyorsa. Peki Arapçasına sen ne anladın? Tamam, ben bunu çevirdiğimde burada beş yüz tane adam çevirmiş zaten. Bir sürü var. Dıdının dıdısı, herkes mizacına göre, dünya kafa yapısına göre. Tamam mı? İşkembeyi Kübra'dan atmış burada. Bir sürü var. Herkes bir şeyler anlatıyor. Şimdi bu çevirilere güvenmeyip Arapçasını getirmeye çalışan insanlar. Peki senin Arapçadan bu ayetin Arapçasını anladığın nedir? Yani içinde mi saklıyorsun? Yani anlamını öğrendin, Arapça olarak sen anladın. Hayır, anladığın şeyi içinde mi saklıyorsun? Bizde de paylaş bakalım, sen ne anlıyorsun? Yani sen buradan farklı ne söyleyebilirsin? Arapçasına bakmak lazım ya. Arapçasında başka bir anlam var. İyi de o zaman ikinci soru başlıyor bu sefer de. Bu kitabı ben Arapça okuyup anlayacaksam bu kitap bana hitap etmiyor. Çünkü ben Arapça bilmiyorum. Arapçasına baktığım, bunları söyleyen arkadaşlar, bakın böyle insanlarla karşılaştığınız zaman sorun bunları. Ben bunu Arapça okuyup anlayacaksam bu kitap bana hitap eden bir kitap değil. Çünkü sen benim çevirilerime, okuduğum çevirilere inanmıyorsun. Onlarda farklı bir anlam olduğunu söylüyorsun. Arapça okunacağı zaman bunda bir anlam bulacağını söylüyorsun. Arapçasını sana da ne anladığını sorduğum zaman bana cevap vermiyorsun. Kendi içinde saklıyorsun. Ve o zaman bu Allah beni anlamıyor. Ben de Allah'ı anlayamıyorum. Allah'ın bizimle bir iletişim sorunu var. Ben Allah'ı anlayabilmem için Arapça okumam lazım. Arapça öğrenmem lazım ama Arap değilim. E o zaman ben bu kitaba nasıl iman edebilirim? Anlamadığım bir kitabı nasıl an, anlayıp da iman edebilirim? Orada anlamını bilmem lazım. Çünkü Allah bana diyor ki bu kitap sizi Allah'a çağırıyor. Size cennete çağırıyor. İnanmazsanız cehenneme çağırıyor. Allah'ın kurallarına uyarsam ben ehli sünnet olacağım. Yani Muhammed'e uyacağım. Allah'ın dediklerini yapacağım. Zina yapmayacağım mesela. Değil mi? Çünkü cezası belli. Hem Allah katında da hem de burada belli. Ya recim edileceğim ya da sopayla dövüleceğim. Değil mi? Yüz tane sopa yiyeceğim. Yalan söylemeyeceğim. Değil mi?
Olay bu. Allah beni ehlileştirmeye çalışıyor kitaba göre. Çünkü ben ne yapıyorum? Allah'ın kuralları ne abi? Hırsızlık yapma diyor. Zina yapma diyor. Allah'ın dinine uy diyor. Sonra git diyor benim dinimi yay diyor. Ganimet topla sana helal diyor. Değil mi? Ben bunları yapmam lazım. Ben uymadığım takdirde Allah beni cezalandırıyor. Peki ben bunları nereden anlayacağım? Bu Allah bana bunları söylerken nasıl iletişime geçecek benimle? Benimle Türkçe iletişime geçebilir mi bir Allah? Eğer bir kitap sadece belli bir gruba hitap ediyorsa bu kitabı çıkıp da evrensel demek ne kadar akıllıca bir şey. Ben bu kitabı alacağım, hadi gideceğim Kuzey Kore'deki insanları okutacağım. Alın size kitap. Adamlar bakıyor böyle ne bileyim, sünerek gitmiş böyle. Süne süne gidiyor. Süne süne. Bu ne lan? Ne yapıyor burada? Bu ne işe yarıyor? Ne anlatıyor burada? Gidin mesela alın kitabı. Allah size kitap indirmiş arkadaşlar. Gideceksiniz. Hiç dil bilmeyen bir insana bunu anlatacaksınız. Mesela şey de vardır. Ee, Eskimo'lar mı diyorlar? Ne diyorlar ya? Böyle kuzey taraflarda yaşıyorlar. Sibirya'da falan. Adamlar abicim buzun içinde yaşıyorlar ya. Kendine ait bir kabile gibi adamlar yani. Adamlar geyiklerle yaşıyor. Hatta bu Yakutya'nın o tepelerinde yaşıyorlar böyle. Adam iklime göre abi. Hava ısındıkça daha kuzeye gidiyorlar geyikleriyle beraber. Hava e, kışa doğru aşağı doğru biraz daha ılıman yerlere. Diğerler çok soğuk çünkü. Aşağı doğru inip geliyorlar. Bu insanların dünyadan bir haber. Sen bunu alacaksın. Bu kitabı oraya getireceksin. Diyeceksin ki hadi abi size kitap geldi. Size kitap geldi. İman edin. E şimdi Allah'ın kitabı. E ama bu kitap benim dilimde konuşmuyor. Eskimo'lar değil mi onlar? Bu kitap benim dilimde konuşmuyor. Ben bu kitabı nasıl anlayacağım? Ne yapacağım? Bu kitabı getiren adamı bulacağım. Nedir bu diyeceğim. O adam da bana çevirmeye çalışacak. Çevirirse anlıyorum.